Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, develer tellal, pireler berber iken, ben anamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken, gökyüzü mavinin en güzel tonlarına bürünmüş, pamuk gibi beyaz bulutlarla doluydu. Bu bulutların arasında gözden uzak, kimsenin bilmediği bir şehir vardı. Bulutlar şehri. Bu şehir sadece buluttan yapılmış evlerden, buluttan yapılmış yollardan, hatta buluttan yapılmış ağaçlardan oluşuyordu. Her şey tamamen buluttandı. Şehrin sakinleri de buluttu. Onlara bulutçuklar deniyordu. Bulutçuklar her sabah güneşi selamlayarak güne başlardı. Onların en büyük eğlencesi gökyüzünde şekil değiştirerek yeryüzündeki canlılara sürprizler yapmaktı. Bazen bir kediye dönüşürlerdi. Bazen bir gemiye. Çocuklar onlara bakıp hayaller kurar. Bak, gemi geçiyor. Ya da şu bulut kocaman bir kediye benziyor diye heyecanla bağırırlardı. Bu bulutçukların arasında en hareketli olanı Puffy'ydi. Puffy diğerleri gibi şekil değiştirmeyi çok severdi. Ama onun aklında bir soru vardı. Yeryüzü neye benziyor? Diğer bulutçuklar, yeryüzü çok farklı. Orada böyle uçamazsın. Bir yerlere çarparsın. Boş ver, derlerdi. Ama Puffy çok merak ediyordu. Bir gün yeryüzünde fırtına çıkmıştı. Puffy, bulutlar şehrindeki herkesin fırtına bulutu olduğu bir anda yavaşça yeryüzüne doğru süzülmeye başladı. Yavaş yavaş alçaldı.
Soğuk, rüzgarlı ve yağmurlu bir yolculuktu. Sonunda küçük bir kasabanın üzerine geldi. Yeryüzü Puffy'nin bulutlar şehrinden çok farklıydı. Yemyeşil ağaçlar vardı. Kokulu, rengarenk çiçekler. Akan dereler, çeşit çeşit renklerdeki taşlar. Şaşkınlıkla etrafına bakıyordu Puffy. O sırada bir evin penceresinde dışarıya bakan minik bir kız gördü. Eda, yağmurun dinmesini beklerken dışarı bakıyordu. Ve Puffy yeryüzüne inince birden gelen bu bulutu şaşkınlıkla izliyordu. Demek ki sis böyle bir şey, dedi Eda. Bulut artık yeryüzündeydi. Yağmurun dinmesini ve güneşin yeniden açmasını beklerken Eda sevinçle şarkılar söyledi. Resimler çizdi. Puffy insanların nasıl yaşadığını görüp hayret etti. Yeni şeyler görmüş, öğrenmiş ve çok mutlu olmuştu. Dünyanın sadece kendi bulutlar şehrinden ibaret olmadığını görmüş, keşfettiği bu dünyaya, renklere, her şeyin bu kadar çeşitli ve farklı oluşuna hayranlık duymuştu. Meraklı Puffy'nin bulutlar şehrinde olmadığını fark eden ailesi yeryüzüne Puffy'yi aramaya gelmişlerdi. Onu yeryüzünde mutlu ve güvende görünce sevindiler. Puffy onlara yeryüzünde gördüğü her şeyi heyecanla, sevinçle anlattı. Puffy'nin macerasını dinlerken yavaşça birlikte gökyüzüne, bulutlar şehrine doğru yol aldılar.
Eda sisin, bulutların yavaşça uzaklaştığını ve güneşin tekrar ortaya çıktığını gördü. Islak yapraklar kalmıştı geride. Toprak kokuyordu mis gibi. Bulutlar giderken ve güneş tekrar ortaya çıkarken gökkuşağı belirmişti gökyüzünde. Nasıl da güzeldi. Bulutlara, güneşe ve gökkuşağına, sonra da tüm gökyüzüne teşekkür etti pencereden Eda. Onların varlığıyla kalbi genişlemiş, mutlu olmuş, hepsini izlemekten büyük keyif almıştı. Puffy henüz bilmiyordu ama o gün yeni şeyler keşfeden sadece kendisi değildi. Gökten düştü üç elma. Biri bu masalı anlatana, biri bu masalı dinleyene, biri de merakla dünyaya şahit olana.